Gölge çıkıyor. Görüş sağlıyorum.
No one has bomb.
Guys, can you take spike?
Spike, spike, spike. Bomb.
I saw spike. One H P solo.
Ya şimdi gel tilt olma kardeşim. Koparsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus fifty. On jet.
Kaybettin.
So one H P. So one H P.
I was mid bro. Abi geçen
Bir düşman kaldı.
dokuz yirmi güzel gibi beyler.
Son otuz saniye.
Ne?
B, B rotating B, B rotating B.
Go B
B seems, B seems like clear.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bro, we what, what we playing bro? What is this? This playing so well his T-base man. Oo kanka bu ranked var ya tam moron ranked olmuş ya. Adam Sova ile burada giydiriyor kanka. Welcome to Rad Radiant Elo.
I think they know something. Like push uh, first round on B. Run with knife, fight is short.
Biz mi T oynuyoruz, adamlar mı T oynuyor belli değil kanka.
I'm gonna flash him. He's blind, he's blind. One main.
Dolduruyorum.
One mid, one mid.
Oh, Omen was side, Omen was side.
I hold you
Are we gonna play above? Yeah.
Solo side, bro.
From Mark, you know.
Are you sure?
Guys, so dead, so dead, what are you doing?
Bir düşman kaldı.
Orada kal.
Bro, I told you, bro.
Dinlen artık. İleriyi tarıyorum.
Batu İspanya taşınmadı beyler. Batu bootcamp'e gitti İspanya'ya.
Teçhizat
Возьмешь фантом, я
Şu an bootcamp'te Batu. O yüzden pek giremiyor. Sadece antrenman atıyor. Antrenmandan sonra galiba oynayamadığı için doğu giremiyoruz Batu K.
Ну, он не хотел ходить.
I'm gonna smoke garden.
Şok oku.
I smoke heaven.
Görüş sağlıyorum.
Biri gitti.
Out A.
I will watch heaven.
Dolduruyorum. Gözlerini
I'm watching heaven. I'm watching heaven.
One garden, one garden close.
Spike yerinde.
You smoke smoke.
I'm not watching, I'm not watching.
I don't know, I don't know, I don't know.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, last heaven.
Heaven, heaven.
Ah.
Give me gun, give me gun, drop me gun, man.
Trek aim bu aralar garip modlarda chat ya. Kardeşim ranked girmiyor hesabı misali. Takılıyor.
O kadar.
Drone B, drone B now.
I can flash close if you want.
Uç bakalım.
Need. Drone.
I'm smoking.
Three middle. Three outside market.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
Скорее всего, gun market.
Kardeşim Eko bırakmaz ya. Never'a baksan Eko bırakmadı kanka.
Can you arrow backside? I'm going
Benim jet halim.
Burası.
I, I, I dropped spike.
İleriyi tarıyorum.
Spike
I smoked.
Wait, I'm droning.
Gözlerini
Uç bakalım.
I ult.
Ne
One heaven, one Left side, left side, left side.
Under heaven, under heaven, under heaven.
Bana avcı derler.
Spike A'da düştü.
Çok oku.
One more heaven.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice try.
Kafayı yersin kanka, hepsi orada ya. Bir Milan flash mid.
Drone gönderiliyor.
No. Close mid.
Acıdı mı?
Resmoking short.
Ortada düşman var.
Two, two towards market.
Yeah. Mid speaking one more.
Spike ortada düştü.
Spike
Çok oku. Spike bende.
Wait. Two market. Solo and Kaya.
Yeah, I'm coming, wait.
Can you come on A? Solo and Kaya.
Görüş sağlıyorum.
Uh, B. Like, go fast.
Görüş kısıtlanıyor.
He's main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti.
Ya Reyna almış, sıfır vuruyor.
I'm gonna ult A push from here.
They're not pushing A, bro.
İleriyi tarıyorum.
Ya sen mal mısın oğlum?
I'll pick short wait.
Yine kazandım.
What are you doing?
What we gonna do?
I'm watching market.
I did trap on A.
Temizlendi.
Uh, can you come B main? B main, B main, come B main, come B main. Fast.
Uç bakalım.
I'm gonna deep smoke one.
Go fake. A main, A main lan. Go B, go B.
Okay, go fast, go fast, go play.
İleriyi tarıyorum.
Maybe side.
I'm watching backside.
I'm stuck. One city.
Side, side clear.
I pick your contact.
Blind.
Bir düşman kaldı.
Al işte küçük sıçan.
No play.
Oğlum otuz F P S yayın açıyorum diyorsunuz ki abi otuz F P S açma ya falan filan, görüntü ne? Şimdi de otuz F P S aç, altmış F P S açtık, otuz F P S aç diyorsunuz.
Listen now, uh, Chamber and Omen, you stay in front of uh, B Spike, I go fake on A.
Bitrate artır oğlum, bizde dört bin beş yüz zaten, daha ne kadar arttırayım ki bitrate kanka?
Görüş sağlıyorum.
Heaven.
Drone gönderiliyor.
Be clear, be clear,
Give me gun, give me gun.
Both, both there.
be clear, be clear.
No one's there, man.
Both there.
I'm gonna lurk guys.
Keep it.
Don't die, don't die, don't die. Don't die, don't die.
Upper, upper.
Just don't
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
And drone from here.
Burası.
Я сломаю.
İleriyi tarıyorum. Uç bakalım.
Охуенно сломали.
Görüldüler. Şansın yok.
How
Ne görecekler ki? Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok edildi.
Ucuzcu.
Sova mahvetti bizi ya.
Can someone carry spike this round? I'm gonna ult.
Drone gönderiliyor.
Under even. Default, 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 default.
Spike bende.
Pick a shot.
İleriyi tarıyorum. Şok oku. Etkisiz.
Bro, what is he doing man?
Two more on A.
Close me, close.
I mean arrow, arrow.
Two out city, two out city, two out city.
Görüş sağlıyorum.
They have side, they have side.
Rotate arrow.
Both side, both side.
Avcı derler.
Bir düşman kaldı.
I'm not picking.
Half, half, pick, fast, half.
Tek tabanca.
Bro, you, you, you hear uh, half defusing, you're not picking.
I, I, did, I didn't see.
Bu yarının son turu.
I wish you said, you said before.
Take spike, let's go on A.
Yeah, I'm fine.
Heaven, heaven.
Şok oku.
It's left.
Bot. Our Reyna, <laughs> you better not to see it.
İleriyi tarıyorum.
Smoke.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Our Reyna just missed back like he was
Hep birlikte başar.
Trolling or-
out here.
İleriyi tarıyorum. Şok oku.
Kaçtım.
One guy top mid. Jinx city, Jinx city, two city.
Guys city.
Double Jinx. Low H P.
İyi akşamlar kardeşim.
Kill lane.
Bir düşman kaldı.
Hello, half H P.
Spike yerleştirildi.
Sana.
You, you hurt him.
Sonuna atladı lan şey.
Hmm, yeşilde duymadın mı lan?
They don't know about you. It's okay.
Coming short.
It's B, it's B. It's B.
One B already.
İşi bitti. Görüş sağlıyorum.
One pick in city.
Drop vandal, vandal drop K.
City. Go fight city, go fight city.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yenildi.
So fifty H P, fifty H P so. One shot on him.
Bir düşman kaldı.
Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Welcome to Radiant Elo moruk. Sir Sezgin abim Radiant değil, bunlar Radiant Sezgin abi.
İleriyi tarıyorum.
Şok oku.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
One gen.
Görüş sağlıyorum.
Two gen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam isabet.
Maybe I'll take city. This guy probably.
Uç bakalım.
A main.
There is no main.
A main out.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
La- last Now gun.
Spike A'da düştü.
Good job,
İleriyi tarıyorum.
Can you play behind uh, Gen flash?
Ağaç vandal bir gelmedi ki moruk, bir gelmedi ki.
Like you're gonna flash and I'm gonna repick.
Görüş sağlıyorum.
I live you chamber.
Ayakta kalan son oyuncu.
forty.
Oh guys, guys. Şu double pick falan atıyorlar ya, ona kopuyorum moruk.
Three watching.
Sezgin abi.
You still couldn't answer my question.
Spike yerleştirildi.
Bro, shut the fuck up, you fucking boosted shit man.
And who the fuck are you?
Fuck, shut the fuck up.
<laughs> Who the fuck are you?
Fucking no name shit.
Why are you talking?
I don't know, I wasn't talking to Sova.
Alsana Reyna alsana. Reyna'yı sak yasak bana almıyorum.
Nah, but Jett, you can answer my question though. Like, why are you purposely playing on seventy-five ping?
Sezgin abi Bana yasakladı.
Like, why? Like, I really want to know. Like, I'm curious.
No, this is retarded question.
You, You're fucking swinging people on seventy-five ping by choice.
Bir düşman kaldı.
That's why I'm confused. Like, you don't see me.
Wait, wait, wait.
You, you don't see me on Istanbul servers with fifty ping. Do you know why?
Bro, you're shut the fuck up, man.
Because I, I don't want fifty ping. But no, you, you're playing on seventy-five ping. I get ninety ping to N A, by the way.
Çok parlak.
Good looks for you.
Nobody cares about what people
Can you not kill people when you're not fucking glitching about the server?
Saldıranlar kazandı.
Swinging people one second late.
Right.
Yeah, okay, I'm gonna check your profile.
Don't even talk. Yeah, yeah, no problem.